Saniye beni alama.
otuz saniyeler kovalasın seni. Oğlum Jason'ın kulağı yok lan. Kulağı yuvarlak. Şey, bunun delik ha, sadece delik. Bunun kulağı. Anam anam.
Make them remember, Jason.
Onlara neler yapam.
Make them suffer.
Şu bir. Şu iki. Evin içinde birileri var. Şu üç. Kurtarmaz. Vallahi kurtarmaz o kapı. Ki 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 ma ma ki ki ma. Kim bu?
Git buradan.
Get up, Jason.
Utku, Utku, o çikolata, o tombiş, o tombalak çocuğumla, tosunumla yaptığın hareket hareket değil.
Find them. Kill them.
Boşa kullandın o tüfeği şu anda.
Yardım et. Bilemem kurbanım olayım, gel buraya bak. Ölüyor bak. Öldürüyorlar beni. Öldürüyorlar beni.
Boşa kullandın onu şu an velet. Tamam. Utku. İçindeki kanı boşaltacağım Utku.
Yanlış adamın peşindesin.
Hadi ama Utku. bir, iki, üç. Flat Rock tarafındalar. Volkan.
They want to hurt you, Jason.
Sattılar seni Volkan. Yerini söylediler Volkan.
Don't let
Kapı aralığından vurmak ne demek lan? Lan benim, ben Jason'ın benim öyle bir yeteneğim gücüm yok. Şöyle kapınızı açayım da. İki, iki,
Mete abi dur, Mete abi, Mete abi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben Volkan değilim.
Bir saniye.
Ben Volkan değilim.
Hayır hayır, yanlış yer, yanlış yer. Yanlış yer, yanlış yer. Telefona gitmişler. Biri telefonda şu anda. Telefon nerede? Çok arkamda. Tommy Jarvis'i çağırdım. Tommy Jarvis'i.
Ne oldu?
Aradım abi, çok geç.
Bir saniye, burada biri var. Duydum. Telefon yapılma sesini duydum. Vay çakallar vay. Yanlış mı duydum? Acaba Tommy Jarvis arama sesi miydi lan o?
Abi ayıp oluyor. Abi yapma abi. Abi sevgiler. Abi saygılar, sevgiler abi. Hadi Allah'a emanet.
Çikolata. Ayıp ediyorsun. Bırakın lan o aküyü. Bırak lan aküyü. A Q'yu. A Q'yu bırakın A Q'yu. Yavaş yavaş teker teker avlayacağım hepinizi. Alnının çatına koyarım böyle. Arabaya giden var mı? Yok. Güzel.
Beni bırak, beni bırak. Adamlar sana ne etti? Niye öldürüyorsun onları ya? Niye öldürüyorsun onları?
Şşş.
Adamlar sana ne etti?
Şşş.
Sana diyorum sana.
Ne diyorsun lan, anlaşılmıyor.
Bak. İzleyin.
Allah!
Hareket şu. Vurdu, gol oldu. Of. Çikolata. Sana demiştim seni bitireceğim diye.
Ya adamlar sana ne etti? Niye öldürüyorsun sen onları ya? Niye öldürüyorsun onları?
Don't stop, Jason. They deserve to die.
Günah neydi adamın? Niye öldürüyorsun?
Make them suffer like we did.
Ne yaptılar?
Utku sen ne konuşuyorsun abim?
Sen bittin bittin. Kaç
Aa, abi abi rahatsız ediyorsun olmuyor.
Emre.
Oranın inişi var Emre de. Oranın çıkışı yok be aslan be. Şşş. Ne yapıyorsun kız?
Çenem olmaz, çenem olmaz.
Ne yapıyorsun? Yaprak resmen sansür koydu. Yaprak resmen sektirdim lan.
They deserve to die, Jason.
Sekti çocuk.
Make them suffer.
Volkan. Dörde de bastım.
Take you from me, Jason.
Kimsin lan sen? Eray sen misin? Velet. Volkan da buradaydı. Kaçışı gördünüz değil mi? Nasıl ciyak ciyak ederek kaçıyor. Kaçar. Anam. Yanımda belirdi la bebe. Bittin Eray sen bittin. Yok edeceğim seni. Yok edeceğim. Yok edeceğim seni velet. Abi acımam öldürürüm demek ha? Bak bu yetenekler Nusret'te yok. Nusret'te. Git Nusret'e izlet de öyle kessin bundan sonra.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Turgaycım eyvallah. Yapacağız onları da yapacağız Turgay. <laughs> Arabada biri var. Arabada biri var. Hadi. Çabuk dol. Arabada biri var. Çabuk dol. Arabada biri var. Acaba kim? Acaba kim? Kim acaba?
Kurban olayım.
Take you from me, Jason.
Oğlum koysaydın.
Don't let them.
Allah kahretsin.
Ben abi
Pislik veletler.
La koru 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 beni.
koruyamam da.
Ya başlayacağım bizi öldürüyor beni. Sizin yüzünüzden ben ölüyorum. <laughs> Kapı kapı. Geliyor geliyor.
Aa, takıldı lan. Aa, arkadaş Jason takıldı. Ya şansa bak. Aa, bug oldu ya. Bug oldu. Suyun içine girmem lazım. Bir saniye söyleyeyim de.
Yapmıyoruz oğlum, kovalıyor.
Gençler, ilerleme kaydetmeyin, bug oldu.
Hı,
Jason takıldı. Bekleyin, suya gireceğim.
hı.
Okey.
Bekleyin. Zaman size işliyor zaten. Bekleyin.
Abi sağ tuşa bas, sağ tuşa.
Veletler. Olmuyor Volkan. Hah, şimdi oldu Volkan. Tamam. Bunu, bunu evin orada söylesene çakal.
Olur olur.
Yine mi tuzak?
Çabuk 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 çabuk. Geldi geldi.
Ah yine mi tuzak?
Koy koy. Lan Allah kahretmesin.
You know what you're No
<laughs> Ya veletler ya.
Bıraktım ben seni.
Veletler ya.
You cannot die.
Veletler. Ay veletler ya.
You can never die.
Abi, Mete abi.
E tabiniz kovalasın sizi. Şunu da nasıl seviyorum ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Terbiyesiz. Çürümüş dişlerini aldım.
Yes. Yes. Kill for mother.
Kim kaldı? Volkan, Utku ve Ahmet. Ha, Utku burada zaten. Peki. Volkan. Ah. Ah.
They want to hurt you, Jason.
Kaç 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 kaç, istediğimde bu zaten, kaç.
Don't let them.
Şimdi sen kaçarken Utku şunu yapmaya çalışacak. Ha, çıkmamış. Hayret. Üst katta.
Beni bırak, beni bırak.
Utku.
Kurban olayım etme. Ben sana ne ettim?
Ulan ne yapmadın ki velet?
Ben sana ne ettim? Ben kurban
Gel lan buraya.
kurbanı olayım dedim ya.
Utku.
Abi ya ne oldu?
Kendi kendini bitiriyorsun Utku.
Gördün mü?
Kendi kendini bitiriyorsun.
No matter what they do to you, you cannot die.
Görüşürüz.
You can never die.
Geldi.
Aa, harbi mi? Geldin mi?
<laughs>
<laughs> Dolu dolu geldim çocuklar. Dolu dolu.
Arabaya arabaya.
Volkan. Kaçamayacaksın velet.
İyiyim.
Kurban olayım.
İyiyim.
Geliyor lan, geliyor. Geliyor geliyor.
Bekle, bekle, bekle. Volkan seni şöminenin içine yatırmak vardı da. Volkan.
Oh my god. What happened?
Gel artık lan buraya.
Etme etme, ben sana ne ettim ya, bırak beni ne olursun.
Kalleş velet.
Yapma yapma.
Hop.
Yapma.
Bak bak balta elimde tutamıyorum, yakala. Yakala ama elinle yakalayacaksın, kafanla değil. Bir tut dedik yani. İki dakika bana emanet ettik baltamızı.
Yes. Yes. Kill for mother.
Ha, yazık oldu. Velete yazık oldu. Evet, içerideki arkadaşlar. Acı çekmeden ve rezil olmadan ölmek istemiyorsanız buyurun dışarı çıkın.
Abi gelme.
Tuzaklarım ve bıçaklarımla dolu doluyum. Bak birazdan, birazdan rage açacağım. Delirtmeyin beni. Bir saniye. Velet. Volkan.
Ne? Ne? Ne bak?
<laughs> Yemezler. Hı. Şu evin şurasında bir adet volkan varmış. Geber. Pislik volkan. Geber. Ay pislik yoluna gitti ya.
Don't stop, Jason. They deserve to die.
Ay pok yoluna gitti ha.
Make them suffer like we did.
Ve geriye bir tek Ahmüş kalır. Hayda Ahmet'im çok uzaklaşmışsın ya. Aramıza bu kadar mesafe koymana ne gerek vardı Ahmet? Aramıza bu kadar mesafe koyacak ne vardı Ahmet? Aramıza bu kadar mesafe koyacak ne vardı?
O ev seni kurtarmaz Ahmet'im. Paşam.
Abi.
Gel, gel bu işi bitirelim Ahmet. İnsan gibi dışarı çık. Bu işi bitirelim aslan parçası. <laughs> Şş, şömineye doğru gel, şömineye doğru. Şömineye doğru gel velet. İnsanlar Ahmet Pirzola bekler. Gel. Nefesini mi tutuyorsun? Bak sen. Ne oluyor Ahmet?
Abi.
Ahmet. Nefes tutma Ahmet. <clears throat> İlla beni uğraştıracaksın Ahmet. Acımıştır, acımıştır, acımıştır. Öldü mü lan?
İki dakika kaldı abi.
Ahmet yok yok yok. Sana kaçmak yok Ahmet.
Abi.
Get up, Jason.
Ahmet.
Find them. Kill them.
Ne kadar kaçabileceğini düşünüyorsun Ahmet? Dışarı çıkmak da seni kurtarmaz Ahmet. Kır lan şu camı. O silahını kullanmayacaktın işte.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Hadi. Hadi. Aa, ne oldu lan? Lan yanlış yere ışınlandı. Ben böyle bir şey yapmadım. Geliyorum Ahmet. Her şeye rağmen geliyorum Ahmet. Her şeye rağmen geliyorum. Aksilikler olsa da geliyorum Ahmet. Bak sen şu işe. Aa, bitti, bitti mi lan iki dakika süre?
Abi.
Hadi be. Seni alacak. Oğlum var ya, yanlış yere ış- e, yanlışlıkla ışınlandı mı? İyi kurtuldun ha. İyi kurtuldun hadi. Hadi gene. Hadi gene iyisin.
Come to mommy, Jason.
Bir tane çakı var da.
Come to mommy.
Bir tane şey yapacaktım ki yakalamadan öldürecektim.
Sprey de var.
<laughs>
Lan üç kere vurdum mu gebereceksin zaten, ne spreyi. Ahmet gene Ahmet gene kaçtı. Bak sen.